Herkese merhaba hanımlar beyler, yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Yıl ortası fırsatları yüzde altmış indirimler başladığında bir indirimimiz var ama yüzde altmış diyor, yüzde yetmiş yetmiş beşlere kadar gördüm. Sizler için oradan güzel oyunlar ayıkladım arkadaşlar. Onları göstereceğim. Bunlara geçmeden önce biliyorsunuz Extra ve Deluxe geldi gelmek üzere. Belki siz bu videoyu izliyorken PlayStation Extra ve Deluxe Türkiye'ye gelmiş olabilir. Yarın bekliyoruz. Yani yirmi üç Haziran itibariyle gelecek. Yani yirmi ikisi de deniyor ama arkadaşlar benim düşüncem yirmi iki gece yarısından sonra yirmi üç veya yirmi üç gündüze kalabilir. Şimdi o indirimler geldiğinde, yani Extra ve Deluxe'e geçecek kardeşlerimiz de şöyle ufak uyarı yapayım. İndirimleri yaptığımız gösterdim oyunlara almaya kalktığınızda zaten Extra ve Deluxe paketlere geçtiyseniz arkadaşlar işte Extra'ya dahildir ya da işte Deluxe'e dahil oyundur diye. Nasıl E A Play paketleri var ya arkadaşlar, işte E A Play üyeliğine dahildir diye not düşüyor yanına. Aynı şekilde almayı düşündüğünüz oyun Extra ve Deluxe paketinde mevcut olan paketinizde varsa orada zaten yanında yazıyor olacak. O yüzden kafa karışıklığına gerek yok. Zaten almayı düşünmeyen kardeşimiz oyunlara direkt dalabilirler. Size önerim, eğer Extra Deluxe alacaksınız, bugün arkadaşlar bu videoyu gönderdiğim tarih yirmi iki Haziran, yirmi üç Haziran'ı en azından akşam üstüne kadar bekleyin. Oyunlar tam kütüphane otursun. Çünkü size biliyorsunuz daha öncesinde Amerika ve Asya bölgesinden videolar göndermiştim ama Türkiye'ye gelene kadar değişiklikler olabilir de demiştim. İşte hangi oyunlar dahil olacak olmayacak bunları net olarak zaten göreceksiniz. Tabii ki geldiği dakikadan itibaren, andan itibaren size videolar göndermeye başlayacağım. Hemen PlayStation beş üzerinden, dört üzerinden işte neyse gezeceğiz arkadaşlar store'u. PlayStation Plus'ta Extra'da ne var, Deluxe'da ne var? Hani almayı karar verememiş kardeşimin son durumu size göndereceğim. Extra'da ve Deluxe içeriklerini Türkiye sayfasını göndereceğim. PlayStation Extra ve Deluxe'de hangi paketler alınır? Bunlarla da ilgili konuşacağız. Videolar göndereceğim. Diğer bir konu, herkesin kafasının takıldığı konulardan bir tanesi mevcut PlayStation Plus sahiplerinin Extra ve Deluxe'e geçerken ne gibi işlemlerden geçeceği, ne kadar ücretler ödeyeceği ve hesaplamasının nasıl olacağı konusunda da ayrı bir bilgilendirici rehber videosu da göndereceğim ki kafanız karışmasın arkadaşlar. Mevcut PlayStation Plus Essential'a dönüyor. Essential'dan Extra ve Deluxe'e geçmek için neler yapılacak onları da göndereceğim. En son finalde de çok önemli bir video göndereceğim. Bunda da yeni gelecek Extra ve Deluxe yani Türkiye Store'dan oyun önerileri yapacağım ki öncelikle arkadaşlar onları oynamanızı öneriyorum. Neden? Hani bazı oyunlar kalkabilir, kalkmaz. Her ihtimale karşı öncelikle hani rehber bilgilendirici olacağını düşünüyorum. PlayStation Extra ve Deluxe ile ilgili de oyun tavsiyeleri ve önerileri gelecek. Ve düzenli olarak da her ay gelecek olan yeni oyunları çekeceğim. Gidecek olan oyunlar falan varsa onların haberlerini de sizle devamlı paylaşıyor olacağım. Yani PlayStation tarafı için tüm haberlerde bizde kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olsa yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Şimdi yıl ortası indirim fırsatlarına göz atalım. Bakalım hangi oyunlar bizleri bekliyor. Yıl ortası indirimlerinde en dikkat çeken oyunlardan bir tanesi de FIFA yirmi iki. FIFA yirmi iki şu anda yüzde seksen üç indirimle yüz on dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Extra ve Deluxe'de dahil değil bu oyunumuz. FIFA yirmi iki şu anda çok uygun bir fiyata alımda arkadaşlar. Normalde yedi yüz liraydı. yedi yüz liradan yüz on dokuz liraya düştü. FIFA kovalayan kardeşimizin aklında olsun. U F C yani U F C Ultimate Fighting Championship Deluxe Edition şu anda yüzde seksen indirimde yüz on bir lira. Bu oyun da çok soruluyordu bana. En çok sorulan, beklenen indirimlerden bir tanesiydi. Yine Electronic Arts oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. A Way Out şu anda otuz üç elli, yüzde yetmiş beş indirimle. yüzde yetmiş, yetmiş beş hatta seksene varan indirimler var. Bunlar da önemli oyunlardan.
Şimdi bunlardan bir tanesi de yüzde yetmiş beş indirimle otuz üç elliye geliyor yüz otuz dört liradan A Way Out arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma yapacağım. E A Play dahildir diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte aynı şekilde Extra ve Deluxe'de de arkadaşlar. Artık onun şekli biraz değişiyor. Biraz sağında oluyor. Diyecek ki işte PlayStation Extra'ya dahildir. PlayStation Deluxe'e dahildir. Yani Extra Deluxe'un varsa almana gerek yok. Ama satın da alabiliyorsun. Yani sana söylüyor, uyarıyor. Ama alabiliyorsun. Alıp, çünkü oyunlar kalıcı değil arkadaşlar. Kütüphanede durduğu sürece. Onlar belli dönemler değişiyor. Kütüphaneden kalkınca oynayamıyorsunuz Extra ve Deluxe kütüphanesinden. O yüzden kendi arşivinize alıp sizin için değerli bir indirim ve oyunsa değerlendirebilirsiniz. Batman Arkham Knight. Belki Batman serisinin en sevilen oyunlarından bir tanesi. Ben çok seviyorum Batman Arkham Knight Premium Edition'ı. Şu anda yüzde yetmiş indirimle yüz otuz bir liraya geliyor arkadaşlar. Snake Pass, size böyle ilginç bilinmeyen oyunları tanıtıyorum ya arkadaşlar. Bir bağımsız yapım aslında. Bir yılanı hareket ettirdiğimiz puzzle'la platform oyunu diyebiliriz. Şu anda yüzde seksen beş indirimle çok iyi bir indirim fırsatı var ve yirmi sekiz otuz beş arkadaşlar. Ben bunun yine bir ilk bakışını yapacağım zaten. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition, Shadow of the Tomb Raider'ın grafiklerinin yenilenmiş hali. Şu anda yüzde altmış yedi indirimle doksan üç yetmiş arkadaşlar. iki yüz seksen dört liradan indi. Devil May Cry H D Collection bir, iki, üç ve Devil May Cry dört. Yani ilk dört oyunun tamamen tek pakette olduğu hali yüzde altmış yedi indirimle altmış beş lira arkadaşlar. Çok çok iyi. Güzel bir paket. Normalde sadece Devil May Cry bir, iki, üç kendisi iki yüz elli dokuz iken bir, iki, üç artı dört altmış beş lira. Çok güzel bir fırsat. Aklınızda olsun. Monster Energy Supercross The Official Video Game de motosiklet oyunu yüzde seksen indirimle seksen yedi seksen. Middle-earth Shadow of War Monolith'ın oyunu. Monolith'ı şeyden biliyorsunuz. Fear diye korku oyunu vardı biliyorsunuz. P C'de. Eskiden F P S. Onun yapımcılarından yüzde yetmiş indirimle şu anda seksen beş yirmiye geliyor. Middle-earth adından da anlaşıldığı gibi Orta Dünya'ya ait bir oyun. Bir third person oyunudur arkadaşlar. Aksiyon oyunu. Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint Deluxe Edition. Bunda da yüzde yetmiş beş indirim var. yüz otuz yedi yirmi beş şu an mevcut fiyatı beş yüz kırk dokuz liradan iniyor. E, tabii yüzde yetmiş beş indirim diyoruz ama bence oyunun hani indirimsiz fiyatı da beş yüz elli lira etmez. Çünkü çok yeni bir oyun değil. Neyse yüz otuz yediye alınır ama onun bilginiz olsun. Little Nightmares iki Deluxe Edition PlayStation dört ve beş versiyonu benim için en değerli oyunlardan bir tanesi. Platform oyunu hastası olarak. Şu anda yüzde elli indirim var. yüz yetmiş dört lira. PlayStation dört ve beş versiyonu ikisi bir pakette. Yani beşte varsa beşte oynuyorsunuz. dördünüz varsa dörtte de oynayabiliyorsunuz. İleride beş alırsanız beşte de oynayabiliyorsunuz. Sniper Elite V iki Remastered. Almanya'da geçiyor. Berlin'de geçiyordu. Benim Sniper Elite serisinde hikaye anlamında en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Bu Remastered'ı. PlayStation dört versiyonu güncellenmiş hali. yüzde seksen beş indirimle üç yüz dokuz liradan kırk altı liraya iniyor. Bu da yine Sniper seven kardeşlerime duyurulur. Farkındaysanız arkadaşlar size gösterdiğim oyunlar hemen hemen hepsi yüzde seksen, seksen beş, yetmiş beşten aşağı yok, seksen beşten mümkün oldukça oranları çok yükseklerden ve uygun fiyatlardan seçmeye çalıştım. Hem de değerli oyunlardan seçmeye çalıştım. The Crew iki Gold Edition, bunda da D L C'ler de dahil yüzde seksen indirim var. altı yüz doksan dokuz liradan diyor, geçecek onu, altı yüz doksan dokuz etmez bu oyun. yüz otuz dokuz liraya iniyormuş. yüz otuz dokuz liraya alınır.
Marvel Avengers yüzde altmış indirimle yüz kırk üç altmış, üç yüz altmış liradan yüz kırk üçe düşüyor. Bu oyun hakkında şöyle eleştirim var. Oyun grafikleri güzel, işte her şey güzel falan filan ama Marvel Spider-Man oynuyoruz ya. Ondaki hissiyatı yakalayamıyorsunuz. Keyif alamıyorsunuz ama yani benim kendi açımdan ben alamadım yani, en azından öyle diyeyim. Ama Marvel Avengers hastaları kardeşim var. Oyunları takip eden, Marvel'ları oynayan kardeşlerim var. Eğer hayranıysanız Avengers'ların keyifle oynayabilirsiniz. Yani Call of Duty Infinite Warfare Legacy Edition. Call of Duty Infinite Warfare var, ana oyun. Bir de yanında Call of Duty Modern Warfare vardı. PlayStation üç döneminde çıkmıştı arkadaşlar bu oyun. Bence gelmiş geçmiş en iyi Call of Duty serisidir. Onu çok sevildiği için tekrar remastered'ını yaptılar. Hikayesi açısından bence en güzel oyundu. Call of Duty Modern Warfare Remastered'da içinde böyle iki oyun yüz elli dokuz liraya geliyor arkadaşlar, yüz altmış indirimde. Overcooked bir ve iki. Overcooked'u biliyorsunuz. Size daha önce çoklu oyuncularda videolarımda önermiştim. Yemek yaptığınız, böyle şirin şirin ailenizle, eşinizle oynayabileceğiniz sevimli bir oyun arkadaşlar. Şu anda yüzde yetmiş indirimde yetmiş dört liraydı. PlayStation Plus'ta da ekstra yüzde beş indirim var. altmış iki liraya geliyor. Five Dates, bu da kanalımızda serisi var. Five Dates aslında bir randevu oyunu diyebiliriz. Sinematiklerle oynanıyor. Sinematikler var. E, siz seçimlerle sinematikleri yönlendiriyorsunuz. İnternet üzerinden tanışıp video chatiyle randevulaştığı bir oyun. Ve biz yönlendiriyoruz karakterleri. Ona göre kızları tavlayabiliyorsunuz ya da tavlayamıyorsunuz. Orası sizin yeteneğinize kalmış. Ben başarılı olmuştum. Videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar serisini. E, yetmiş dokuz seksen, yüzde otuz indirimle yetmiş dokuz seksene geliyor. E, zaten indirimdeydi. Bir de ekstra indirim geldi. E, Plus'a da ekstra yüzde onu var. yüzde altmış sekiz liraya alabiliyorsunuz. Ben eğlenmiştik. Bayağı keyifliydi. Lego Marvel Avengers şu anda yüz yetmiş beş indirimle kırk dört yetmiş. Normalde Lego oyunları biliyorsunuz pahalı oluyor. Şu anda kırk dört liraya hem de Avengers gibi oyun alınabilir. The Sims dört. Sims dört de önemli indirimlerden bir tanesi. kırk beş otuz altıya iniyor. yüzde yetmiş altı indirimle arkadaşlar. İnanılmaz bir indirime geliyor. Sims dört şu anda kırk beş lira. E A Play üyeliğiniz varsa eğer ona da dahil. Yani ücret ödemiyorsunuz. Worms Battlegrounds ve Worms W M D. İki oyun birden en çok sevilen Worms serilerinin tek pakette olduğu bir sunum. otuz bir seksene geliyor arkadaşlar. yüzde seksen indirimle. Küçük küçük karakterleri, solucanları birbiriyle savaştırdınız. Back to back. Arkadaşınız oynuyor, bir siz oynuyorsunuz. Sıralı şekilde oynadınız. Sevimli bir oyun. Strateji oyunudur arkadaşlar. Şu anda otuz bir seksen. Street Fighter beş. Street Fighter altı biliyorsunuz açıklandı ve gösterildikten sonra fiyatı birden yerlere düştü. Street Fighter beşin şu anda yüzde yetmiş beş indirimle otuz altı lira. Sanırım kimse almıyor. O yüzden indirime <laughs> sokmuşlar. Witcher üç Wild Hunt Game of the Year Edition. Witcher her seferde indirime girdiğinde ben sizle paylaşıyorum. Bir ara indirime girmemişti. Şimdi fırsat bu fırsat yüzde seksen indirimle yılın sürümü ödülü. Bütün D L C'ler içinde arkadaşlar bunun. Heart of the Stone and Blood and Wine ve artı on altı tane D L C'si ile birlikte aklınıza ne geliyorsa gelmiş geçmiş bütün D L C'ler içinde Witcher üç şu anda kırk üç seksen. Oyunumuzda Türkçe dil desteği var. Goat Simulator, Keçi Simülatörü, bu da Game of the Year Edition'ı eğlenceli bir simülatördür. Absürt böyle matrak oyunları seviyorsanız kırk beş seksene şu anda yüzde seksen indirimde.
Derku Complete Edition'da çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Puzzle platform sistemine dayalı. üç boyutlu dizayn edilmiş, iki boyutlu yandan oynanan kameraya sahip. Şu anda yüzde kırk beş indirimde yüz üç lira. Çok inanılmaz güzel puzzle'lar çözüyoruz. Türkiye'de bu tarz oyunlar çok bilinmiyor. Ben yine de kanalımda tanıtmaya çalıştım. Serisinde yapmıştım. Complete Edition değil, standart versiyonun serisini yapmıştım. Bunda ekstra D L C'ler de falan da var. Yeni stage'ler var. Lloyd karakterimizde, Lloyd'un kabuslarında uyanıyoruz ve bakalım neler yapıyoruz. Onu da siz keşfedin. MudRunner American Wild Edition. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde kanalımızda da oynamıştık. İlk bakışında yapmıştım. SnowRunner var. SnowRunner'ın bir önceki oyunu. Biraz da çamurlu toprak ortamda geçen bir versiyonu. Bunda American Wilds adında bir genişleme paketi de vardı. O da içinde arkadaşlar. yüzde yetmiş beş indirimle yetmiş yedi yirmi beş kamyonculuk simülasyonu diyebiliriz. Güzel bir örneği. Gerçekten güzel. Fizik tabanlı. Zor arazi şartlarında sürdüğümüz bir oyun. Konsol tarafında fazla simülasyon oyunu yok. O yüzden değerlendirilebilir. Blair Witch. Blair Witch daha öncesinde ücretsiz olarak verilmişti ama olur da kaçırmış olan kardeşlerimiz varsa Blair Witch PlayStation dört versiyonu yetmiş yedi lira. Aslında orijinalinde bir filmdir. Korku filmidir. Filmlerden oyunlara geçen oyunlar genel hayal kırıklığı olsa da ben Blair Witch'i beğenmiştim. Hayal kırıklığı olmamıştı. Beni şaşırtan oyunlardan bir tanesidir. Yıl ortası indirimlerine, önemli oyunlarına baktık, göz attık arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Oyuncu arkadaş ve çevrenizde videolarımızı paylaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Extra ve Deluxe geliyor biliyorsunuz. Geldiği anda size videolar göndermeye başlayacağım. Türkiye sayfasına göndereceğim. Extra ve Deluxe mi alınır? Hangisi? Türkiye'de son kararını vereceğiz. Ayrıca Extra ve Deluxe'e geçerken, Standart Essential paketten geçerken neler göreceğiz? Nasıl fiyatlar ödeyeceğiz? Bunlarla ilgili içerik yapacağım. Oyun önerileri de olacak. Bir sonraki bölümlerde, oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.